Euzu billahi Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü vaazimizin konusu üç aylar ve bugün Regaib Kandili. Şimdiden Yüce Rabbim Regaib Kandilimizi mübarek eylesin. Ey cennet yolcusu kardeşlerim, değerli din dostlarım, üç aylar cennete girmek isteyen, cennet özlemiyle yanan müminlerin, Müslümanların bineğidir. Bu bereketli ayların kıymet ve değerini bilip onları ibadetle, zikir ve fikirle ihya eden bahtiyarlar cennete girmeyi hak ediyorlar. Çünkü bu mübarek üç aylar rahmet ve de mağfiret mevsimleridir. Cennete Allah'ın rahmet ve marifetiyle gidilir. Allahu Teala üç aylar dediğimiz bu fazilet dolu mübarek günleri mümin ve Müslüman kullarını affetmek için sebep ve vesile olarak yaratmıştır. Üç aylarda yapılan ibadetler, dua ve zikirler insanı temizleyip tertemiz ediyor. Cennete layık bir hale getiriyor inşallah. Müslüman kardeşlerime bu hizmet olur ümidiyle üç aylarla ilgili ve Regaib Kandili programı ile ilgili yayın hazırladım. Bu mübarek gecede yapılacak ibadetlerle ilgili kısa bilgiler vermeye gayret göstereceğiz. Bu sebepledir ki tövbe ve istiğfardan da bahsetmek istiyorum. Yani tövbe ve istiğfar hakkında bilginin gerekli olduğuna muhakkak hepimiz inanıyoruz. Çünkü bu aylar tövbe ve istiğfar mevsimleridir. Önce tövbe etmeli, sonra bu ayların faziletlerinden yararlanmamız gerekir. Kandil gecelerinde yapılacak ibadetlerden başlıcaları, çünkü bu ibadetler her kandil gecesi tekrarlanabilir ve tekrarlanır. Salavat-ı şerifeler de okuyabiliriz. Yani kendine has ibadetleri vardır her kandil gecelerin. Bunları ayrı ayrı bahsedeceğiz.
Yüce Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu mübarek Recep ayı girdiği zaman şu mübarek duasını okumayı çoğaltırırdı. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şabane ve belila Ramazan. Yani manası Allah'ım bizim için Recep ve Şaban aylarını bereketli kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır buyurur. Yani bu faziletli günleri ibadetle değerlendirmeliyiz ki bereketlenmiş ahiret hayatımız için de azık biriktirmiş oluruz. Duanın işaret ettiği gerçek şudur. Ey cennet yolcusu, ey Allah diyen müminler! Bu bölümü birazcık mübarek üç aylardan söz edelim. Allahu Teala mümin ve Müslüman kullarını affetmek için sebepler, vesileler, aylar, günler, mevsimler, geceler ve saatler ve dakikalar yaratmıştır. Yüce Allah bazı günleri bazı günlerden üstün ve faziletli kılmış, bazı geceleri de bazı gecelerden daha değerli ve kıymetli yaratmıştır. Ve bazı zamanları da bazı zamanlardan üstün ve de değerli kılmıştır. Bütün bu hikmet ve incelikleri, bu gizli durumları biz kullarının menfaatlanmaları yani yararlanmaları için değerlendirmiştir. Cenab-ı Hak istemiş ki kulları bahaneler, yani evet Cenab-ı Hak Zümer suresinde şöyle buyurmuştur. Kul ya ibadillezine yesrafu ala enfusihim la teknedun min rahmetillah innallâhe yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Yani bunun anlamı, ey Resulüm, ey sevgili Habibim, benim tarafımdan de ki, ey günah işlemekle nefislerine karşı israfta bulunan haddi aşmış kullarım, Allah'ın rahmetinden sizi bağışlamasından ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allahu Teala bütün günahları bağışlar. Çünkü o gafurdur. Çok bağışlayandır, rahimdir. Çok esirgeyen merhamet sahibidir.
Ey en büyük israf ömür sermayesini boşa harcamak, ömrünü boşa geçirmektir. İsraf denince birkaç kuruş paranın boşa harcandığını sanmayalım. Evet, o da israftır ama asıl israf ömür sermayesini boşa harcamaktır. İnsan boşa harcanan parayı belki kazanabilir fakat boşa geçen ömrünün bir dakikasını bile binler, yüz binler harcasa yine de geri alamaz. Yani işte ayeti kerimede bu gerçek dile getiriliyor. Şimdi bu gece hangi ibadetler edilmeli, bu regaib kandilini nasıl geçirmeliyiz, bunlardan bahsedelim. Recep ayının ilk perşembe gününü Cuma'ya bağlayan gecemiz Regaib Gecesi. Halk arasında bu geceye Regaib Kandili deniyor. Regaib gecesinde, yani Regaib kandilinde akşam ile yatsı namazı arasında on iki rekat hacet namazı kılarız. Bu namazda Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure olarak üç kere Kadir Suresi okuruz. İkinci rekatte Fatiha'dan sonra on iki kere İhlas Suresi okuruz. Bu namazların kılınışını da bahsedeceğiz. Regaib gecesi bağışların, ilahi nimetlerin bol bol verildiği bir gece deniyor. Regaib gecesi bütün dua ve dileklerin kabul edildiği, hacetlerin verildiği çok değerli ve faziletli bir gece anlamına geliyor. Regaib gecesi yapılan tüm ibadetlerimizin sevabının bol bol verildiği, yani yapmış olduğumuz ibadetlerin sevabının kat be kat olduğu bir gece anlamına geliyor. Regaib gecesinde Yüce Peygamberimiz Cenab-ı Hak pek çok lütuf ve ihsanlarına nail olmuş, ermiştir. Kendisine verilen bu lütuf ve ihsanlara karşı ise on iki rekat şükür namazı kılmıştır. Kıldığı bu on iki rekat namazla Allahu Teala'ya şükür ve teşekkür vazifesini ihfa etmiştir. İslam alimleri bu on iki rekat namaza hacet namazı adı vermişlerdir. Kılınan bu on iki rekat namaz hacet namazıdır. Regaib, regibenin çoğuludur. Regibe rahmet, Regibe rağbet edilen, elde edilmesi için çok çok arzu edi ve istenilen değerli şeyler demektir. İşte bu mana iledir ki Regaib gecesinde elde edilen ibadetlerin sevabı herkes tarafından büyük bir istekle arzu edildiğinden ve edileceğinden dolayı bu geceye Regaib Kandili gecesine Regaib ismi verilmiştir. Hatta Regaib gecesinde melekler tarafından bu isim verilmiştir. Feyizli ve bereketli bir gece, çok çok arzulayan, bağışlanan, günahlardan arınan Regaib gecesi ilahi nimetlerin ve Rabbani bağışların biz kullara bol bol verildiği bir gecedir. Hatta ve hatta şu mutlu haberlerin dahi habercisi bu gecedir demişlerdir. Regaib gecesi Hazreti Amine validemizin Allah'ın son peygamberi olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hamile olduğunun belirtilerini gördüğü mutlu bir gece olduğu rivayetleri de çoğunluktadır. Yani Hazreti Amine validemiz Fahri Alem Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a hamile olduğunu bu geceden itibaren anlatmıştır. Kısaca ifade etmeye çalıştığımız bu faziletlerden dolayı bu geceye de müminlerin büyük önem vermeleri kendi manevi menfaatleri olduğu bir gerçektir. Her nefis kendi namına amel eder. Tüm çalışmaları, bütün mesaileri her kişinin kendi lehine olduğuna göre insanoğlu ise kendi çalışmasının karşılığını en güzel bir şekilde kavuşacak ve görecektir. Dileriz ki bu feyizli gecelerin güzelliğinden, ışık ve nurundan müstefit olup yararlanalım. İlahi rahmet yağarken testimizi doldurmalıyız. Yağmur yağarken testini doldurmayan, su akarken deposunu doldurmayan elbette ki su gerektiğinde gerekli suyu bulamayacaktır. Bu feyizli bereketli gecemizde de manevi kazanç elde edemezsek eğer, gaflet ehli de yarın ahirette eli boş kalacaktır. Tıpkı yağmur yağarken testisini doldurmayan tembelin gerektiği zaman su bulamadığı gibi. İnşallah sizlere hayırlı bir